Bebek Sonic neredesin? Seni görmüyorum. Heh, gördüm.
Gel Enes amca gel. Galiba haritada çözdüm bu nasıl?
Burası mı az önceki haritada gözüken yer?
Evet bu nasıl? Bak böyle bir ev.
Nasıl? Dur bakayım. Aa, harbiden bu ev he. Bakayım. Oo, doktor var içeride.
Merhaba dedi dog.
Merhaba. Kolay gelsin.
Aa, kimler gelmiş? Hoş geldiniz ya. Kötülük yapmayacağım. Gelin gelin.
Ya yok yok Bebek Sonic gitmeyelim.
Bence de gitmek. Yok yok biz gelmek.
Ya neden? Vallahi kötülük yapmayacağım dedim size. Gelin bir ya.
Nedenmiş? Sen bizi kesin içeride bir şeyler yapacaksın değil mi?
Yok vallahi billahi beni bu bana katar Bebek Sonic.
He, bu buna katarım Enes amca ben bunu o zaman.
Tamam, girelim bakalım. Oo, eve bak.
Hoş geldiniz. Burada ben artık savaş mavaş yok ya. Ben unuttum artık. Artık savaş mavaş istemiyorum. Yaşlılığımın tadını çıkarmak istiyorum.
Vay. Oo, kurabiye. Çok sağ ol doktor.
Evet, afiyet olsun.
Ben de sana bir tane balık getirdim. Ha. O bak bir tane kona, bir tane pasta getirdim. Aa, böyle bunları yesin.
Oo, sağ olun. Pasta istiyorsanız keseyim.
Benim canım biraz istedi, ben biraz yiyeyim ya.
Sen biraz ye Bebek Sonic. Benim canım istemedi. Tam Bebek Sonic sen ye. Ben de biraz etrafı gezeyim. Şu evi merak ettim. Etrafa bakalım. Oo, bakayım burada bir şeyler yok. Burada böyle bir şey var. Üst katta ne var acaba?
Aa Enes gel size bir de nerede kalacağınızı göstereyim.
Tamam profesör, sen niye bu kadar iyisin ya? Allah Allah.
Ya saçmalama ya. İstediğiniz yerde kalın isterseniz. Burada sen kal istersen.
Tamam, ben burada kalırım. Bebek Sonic nerede kalacak?
Bebek Sonic de burada kalır isterse.
Ha, ben burada kalayım. Burası yeşil ya.
Ne ben yıkanayım, bu ne? Bir kere de yeşili ben kanayım.
Ama burada mavi var ha.
Bu nasıl mavi ya? Bu nasıl mavi? Bu mavi değil ki.
Mavi Bebek Sonic, saçmalama.
İyi tamam, nerede kalmak isterseniz kalın.
Ya Bebek Sonic orada ben kalayım ya. Lütfen ya.
Ya bu ne Enes amca, ben bu çocukum, ben bunu istiyorum.
İyi tamam, hadi al senin olsun ya. Of of ya. Tamam ben burada kalırım. Doktor. Ay korkuttum be.
Ah tamam, ben de odama gidiyorum o zaman. Ben biraz dinleniyorum. Yine bir şeyler olursa bana çağırın.
Oo, odan güzelmiş.
He, teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Ya vay be, o da güzelmiş ha monuk.
Bebek Sonic düzgün konuş.
Moruk mu? Alındım Bebek Sonic buna gerçekten. Sana birazcık kızdım.
Şaka yaptım şaka ya.
He tamam tamam, bir şey olmaz, sen görürsün.
Ne dedi bir şey dedi?
Yo yo bir şey demedi. Sen dedi şu alındım dedi sana dedi.
İyi tamam o zaman Enes amca. Ben kırayım yatıyorum tamam.
Yatma mı? Bu saatte mi?
Evet ben de yoruldum yoruyor.
Tamam ben de yatıyorum o zaman biraz ya. O zaman biraz dinleyelim Bebek Sonic. Akşam yine kalkarız.
Tamam iyi geceler.
Hadi iyi geceler. Of birazcık yatayım o zaman ben de. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Gece mi olmuş? Oha, saat gecede kaç acaba? Ha? Of susadım ya. Neyse tamam, mutfak şuradaydı. Geçerken görmüştüm. Şuradan bir su alayım. Kimse uyanık değil değil mi? Yok değilmiş. Şuradan. Aa.
Oh be. Bu gece susamalarım çok iyi oluyor ya. İlk su içiyorum. Etrafta ne güzel ya. Sessiz sakin. Acaba profesör neden bıraktı skibidiliği ki? Böyle yani skibidilik güzel oluyordu aslında ona ama bırakması da iyi oldu onun açısından. Neyse ben yatayım. Zaten uykum geldi. Hem evi de gezdim, hiçbir şey yok. Hiçbir sıkıntı da yok. Profesöre güvenebiliriz. Bebek Sonic'e bakayım uyuyor mu şöyle. He? Bebek Sonic'in odası burası değil miydi ya? Allah Allah. Dur bir dakika. Evet burasıydı. Bebek Sonic'in odası orasıydı. Bir dakika bakayım bir. Doktorun odasına gireyim. Aha. Doktor uyuyor. Ölü gibi yatıyor aynı ya. Bebek Sonic nerede peki? Bu gecenin geç saatinde Bebek Sonic nerede? Allah Allah, bir dakika. İçime kötü bir his doğdu. Bebek Sonic. Bebek Sonic burada mısın? Bebek Sonic. Burada değil. Benim odamda mıydı? Yo değil. Bebek Sonic. Her yere bakacağım bir. Etrafa hızlıca bir bakayım ya. Ne oldu çocuğa? Nereye gitti Bebek Sonic, tuvalette misin? Aha burada tuvalet varmış. Burada da değil. Bebek Sonic. Bebek Sonic burada mısın? Canım arkadaşım Bebek Sonic. Bebek Sonic. Bebek Sonic. Yok. Allah Allah, ne oldu ya bu çocuğa? Bilmiyorum ki. Ne olmuş olabilir? Acaba korkup kaçtı mı? Ya beni satmıştır kesin var ya ya. Neyse. Bir şey demiyorum ben bu çocuğa. Gerçekten benim bu saatte korkup kaçmış. Beni tek bıraktı burada. Neyse. Uyuyorum ya. Mi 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 mi. Mi mi mi.
Oh, günaydın Enes, günaydın.
Günaydın doktor. Nasılsın, iyi misin?
Ben bebek Sonic'e baktım da onu bulamadım.
Evet ben de bulamadım dün gece. Galiba beni bırakıp gitmiş ya.
Neden? Seni sevmiyor mu?
Seviyor aslında. Bilmiyorum neden gittiğini. Galiba senden korktu profesör ya.
Aa, ben dedim bıraktım diye o işleri, niye inanmamış ki bana? Neyse aman.
Neyse tamam. Peki ne yapacağız profesör? Yemek falan mı yiyeceğiz?
Evet, yemek yiyelim ve ondan sonrasında seninle birlikte etrafa gidelim.
Etrafta ne yapacağız?
Etrafta bir şeyler var mı diye bakalım. Burası sonuçta orman. Ne olur ne olmaz.
Ha, doğru. Tamam doktor sağ ol. Ben süt içeyim bir de kurabiye yersem yeterli benim için. Çok sağ ol. Sen de istiyorsan pil mi yiyeceksin?
Evet.
Tamam teşekkürler. Aa sağ ol doktor, bu daha iyi olur. Bir de sütten içeyim. Süt içersem hem kemiklerim güçlenir hem de boyum uzar. Aa, arkadaşlar siz de sütünüzü için, tamam mı? Ben çünkü içiyorum. Boyum uzar, hem böyle kemiklerim güçlenir, hem kaslı olurum, kimse bana karışamaz. Bir de like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bebek Sonic'i de gördünüz mü? Yorumlarda yazın gördüyseniz nereye gittiğini. Çünkü ben görmedim.
Neyse Enes, hadi şimdi sen biraz dışarı çık, ben evi toparlayayım.
Dışarı ne yapacağım ki ben dışarıda? Etrafa işte, neyse tamam, ben etrafa bakayım biraz. Hem Bebek Sonic'i de aramış olurum.
İyi tamam, ben de evi temizleyeyim biraz.
Tamam profesör. Sen evi temizle, ben de etrafa bakacağım bir. Bebek Sonic canım arkadaşım neredesin? Bebek Sonic. Buralarda mıdır ki ya? Gitmişti zaten, tamamen gitmişti Bebek Sonic beni bırakıp ya. Of ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Sizin böyle bir arkadaşınız olsa siz ne yaparsınız? Vallahi konuşmayacağım ya. Beni tek bıraktı profesörle birlikte. Ne güzel o da olsa birlikte bir şeyler yapardık. Belki profesör bize bir şeyler öğretirdi. Mesela böyle şey kolumuz olurdu. Üçüncü kol, dördüncü kol falan yapardık kendimize. Metalden falan. Çünkü profesör biliyor yapmasını. Sadece onunla iyi geçinsek yeterliydi. Neyse elimde de kurabiye kalmış. Şunu gideyim de eve bırakayım ya. Dur bir dakika. Şunu gideyim eve bırakayım.
Ah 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 ah.
Ha? Profesör gülüyor.
İmdat, yardım edin.
Ha? Bebek Sonic sesi bu. Bebek Sonic sesi nereden geliyor bu ses? Bebek Sonic burada bir yer var. Burada gizli bir yer var. Dur bakayım.
Ah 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 ah.
Buradan geliyor. Aşağıdan geliyor. Duyuyorum. Bir dakika, şu tuvaletin... Yo, küvetin burada da değil. Nerede ki? Burada değil galiba. Şuralara bakayım, şu merdivenin altı. Yo, burada da değil, bakayım.
Ah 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 ah. Gebereceksin şimdi.
İmdat.
Aa, burada daha fazla yakın. Aa, gizli bir yer buldum. Bir dakika. Bakayım bir. Ne oluyor burada?
Sus. Sakın ses çıkarma. Bak seni gerçekten geberteceğim bebek Sonic ha. Ha, bir de dalga geçecek misin?
Geçmeyeceğim. Onu demeyeceğim bir daha.
Olamaz. Yerde skibidiler ölmüş. Eyvah, Bebek Sonic ne yapıyor? Dayan Bebek Sonic, dayan arkadaşım, bekle. Şimdi koşmam gerek, hızlı olmam gerek. Benim bir şeyler bulmam gerek. Koş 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 koş. Nerede? Nerede? Böyle kafasına vuracak bir şeyler bulmam gerek doktoru. Nerede bulabilirim? Odasına geleyim, odasına. Umarım benim girdiğimi fark etmemiştir. Bakayım burada bir şey var mı? Burada yok, buraya bakayım. Aa, tava var. Tavayla belki kafasına vurursam bayıltırım doktoru. Güzel güzel, yaşlı zaten. Bir tane sert bir geçirirsem kafasına kesin bayılır.
Ha, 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 ha. Sen şimdi ölümünü imzaladın. Sana biraz işkence çektireceğim. Bunlar gibi öldürmeyeceğim. Ha, ha.
Geldim. Bakayım doktor. Hii, buraya bakıyor şurada.
Doktor lütfen yapma. Yemin ederim ya. Lütfen ne olursun.
Aa, bu ne lan böyle? Bu ne yapmış buraya? Ulan karton kedinin ne işi var burada? Eski asker skibidi bu. Hii, polis skibidiye bak ne yapmış. Lan Jerry'nin burada ne işi var? Sen bittin şimdi doktor.
Enes amca yardım et.
Ha Enes mi?
Al senin kafana bakayım doktor. Al bakayım sana. Al sana.
Ah, ne vuruyorsun ya? Benim kafama o işler mi sandın?
Gerçekten mi? Eyvah! Kaçma zamanı! Kaçma zamanı! Bebek Sonic, Bebek Sonic! Geleceğim, merak etme.
Gel lan buraya. Şimdi sen kafanı uçuracağım Enes. Gel buraya gel. Kaçamazsın benden. Ha, ha, ha.
Eyvah, ne yapacağım? Şuraya saklan saklan saklan. Eyvah, inşallah beni bulamaz.
Nereye gittin? Yukarı katta mısın yoksa? <laughs>
Arkadaşlar tuvalete iki saklandım. Beni umarım bulamaz. Şuradan şöyle kaç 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 kaç. Hemen Bebek Sonic olduğu yere gideceğim. Koş koş koş. Şunu kütüphaneyle kapatacağım. Al şu iki tane kütüphaneyi. Al al al, çabuk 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 çabuk. Bebek Sonic'i kurtarmam gerek. Bir dakika. Şura, aha, açık mı? Açık mı?
Neredesin? Gel buraya Enes. Sen şimdi bittin.
İyi tamam. İki tarafı da kütüphaneyle kapattım burayı. Bu ne? Sandık varmış şurada. Oy silah. Tamam. Buna bir şeyler yapabilirim. Bunları öldürmüş. Yazık olmuş ya. Bebek Sonic. Arkadaşım geldi. Bu sandık ne, buna bak. Bebek Sonic geldim canım arkadaşım. İyi misin?
Enes amca yanacağım, yardım et.
Bir dakika. Şunları bir söndüreyim. Şunları şöyle söndür söndür. Of, elim yandı. Neyse. Dur bekleyeceğim arkadaşım. Şimdi keseceğim şuraları. Şunu da keseceğim. Bebek Sonic iyi misin?
Enes amca iyiyim. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Al şu tavayı. Lazım olur belki.
Tamam, şimdi çıkacağız buradan.
Bilmiyorum Bebek Sonic yukarıda bizi bekliyor. Kesin anlamıştır seni kurtardığımı. Bir şeyler yapmamız gerek.
Tamam, bir şey yaparım, sen önden git olur mu?
Evet ben zaten önüne gideceğim canım arkadaşım. Gel. İyisin değil mi Bebek Sonic ya? Beni bıraktın sandım biliyor musun? Sen gittin sandım ben.
Yok Enes amca ben buradaydım. Beni buraya getirdi geçen benim kafama vurdu, uyuttu beni burada.
Ya yazık arkadaşım, canım arkadaşım gel. Bekle.
Buradan çıkamayacaksınız artık.
Bebek Sonic gel. Arkamda kal tamam mı? Şuraya bakayım. Kır şunu da. Gel Bebek Sonic gel.
Gelin buraya.
Bebek Sonic arkamda dur. Arkamda dur her zaman.
Tamam Enes amca, ev kontrol edelim.
Evet gel. Buradan çıkalım Bebek Sonic. Kaybolalım. Kitlemiş. Ah! Sen. Dur bakayım yerine. Yaklaşırsan bir adım daha seni vururum. Anladın mı?
Kaçamazsınız bu evden.
Ne yapacağız Bebek Sonic? Gel üst kata, üst kata, üst kata. Aa! Geçil buradan.
<laughs>
Enes amca yardım et.
Gelme. Gelme. Uzak dur.
Bana sakın sıkma bir daha.
Bebek Sonic gir. Şunun odasına gidelim. Yürü. Uzak dur bizden. Uzak dur.
Ocak değil, ocak değil, ocak Enes amca.
Hı. Aa! Uzak dur dedim sana. Yoksa yakarım seni. Haberin olsun.
Hey, sakın yakma. Suyun bitmesin.
Bebek Sonic gel. Ha, sakın. Sakın yaklaşma bize. Sakın. Var ya yakarım seni. Bak yanarsın böyle.
Sakın yakma evimi ha, yanan evim.
Aa, ev yanabilir. Ha, uzak dur. Evini yakmayayım ha. Bebek Sonic gel gel evi yakalım. Gel gel gel. Ya bu ev çok kötü bir evmiş ya Bebek Sonic değil mi?
Evet Enes amca, yanıyor, yanıyor gibi ev sanki biraz.
Evet yanar ha. Uzak dur dedim. Ha bize vurma ha. Ha Bebek Sonic bir dakika. Sen kendi evini kendin yakıyorsun ha. Haberin olsun.
Hayır, ben yakmadım, siz yaktınız. Yalancılar.
Sen kendin yaktın. Bebek Sonic bu kendisi yakmadı mı?
Evet kendisi yaktı az önce.
Ha ha, kendi evini yaktı. Beyinsiz. Oo, uzak dur.
Hayır, ben yakmadım. Aa!
Oh, öldürdük Bebek Sonic. Hadi gel gel şuradan çıkalım. Eyvah, ev yanıyor. Nasıl çıkacağız Bebek Sonic?
Kapına kilitli camlara vuralım.
Camları nasıl vuracağız Bebek Sonic?
Yandım ulan! Yandım yandım.
Nasıl? Bir dakika. İyi misin Bebek Sonic canım arkadaşım?
Anam yandım yandım yardım et. Bu ne Enes amca beni öldürdün ya. Bu ne?
Ben bir şey yapmadım ki. Ev yanıyor. Nasıl çıkacağız Bebek Sonic buradan? Allah! Ev yanıyor. Ev yanıyor. Olamaz, yandı her taraf. Eyvah! Ev açıldı. Full açıldı.
Enes amca! Enes amca yardım et.
Buradayım buradayım Bebek Sonic, arkandayım, merak etme. Yukarıya gel, yukarıya gel. Ev üstümüzde çok. Oha! Nasıl geçeceğiz buradan? Bebek Sonic gel. Aa, sandık var. Aa, anahtar! Anahtarı buldum, anahtarı buldum. Oh, yemin ederim anahtarı buldum. Gel gel gel, çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz, çıktık. Bebek Sonic gel, çıktık.
Bebek! Tamam kaçarım.
Oh, kaç kaç kaç. Oh, Allah'ıma çok şükürler olsun. Yine kaçtık, yine kurtulduk. Arkadaşlar az kalsın ölüyorduk vallahi, yangında ölüyorduk. Doktor öldüremiyordu, yangında ölüyorduk. Kendimizi öldürüyorduk ya, gördünüz mü? Of. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsiniz, umarım eğlenmişsiniz. Biz hemen geri kaçalım. Sizleri çok seviyorum. Yan çıkan videoya tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Videolarım nereye kaybolmuş olabilir ki? Galiba nereye gittiklerini biliyorum. O zaman araştırmaya başlayalım. Arama yerinin yanındaki mikrofona basacağım ve oraya Enes Arslan diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakalım şimdi sen de dene.